Solenoidin değiştirilmesi. Programın başlatılmaması için kontrol ünitesini kapalı konuma getirin. Ana su kaynağını kapatın. Basınçlı bir solenoidi sökmek tehlikelidir ve yaralanmalara yol açabilir. Çift kablolu silindir yapıda olan solenoidi sökün ve milin temiz olduğundan ve serbestçe hareket ettiğinden emin olun. Bu istasyonu kontrol ünitesinden manuel çalıştırarak solenoidi test edebilir ve milin enerji verilince geri çekilip çekilmediğini kontrol edebilirsiniz. Eğer çalışmıyorsa solenoidi yenilemeniz gerekebilir. Sökme işlemini tersten yaparak solenoidi vanaya yeniden takın. Solenoid sadece elle sıkıştırılmalıdır. Aşırı sıkmak vanaya zarar verebilir. Bu ve diğer Hunter ürünlerini www.hunterindustries.com/gethunter adresinde bulabilirsiniz.